Hadi bir action yapalım. Şöyle action ayrı bir sahne çekelim. Hey! Yankılanmadı be. Mustafa Bey, işte turda neler yaşadınız? Bekleme artık, gelmeyeceğim. <laughs> Yeter artık. İnanıyordum, biliyordum, çalıştım, diz çöktüm. Oh! Teşekkür ediyorum. İşte buna. Teşekkür ediyorum. Filmin başı böyle başlıyor. Batı Karadeniz bisiklet turu değil. Peki ya ne? Hani bunlarla uğraş. Gidiyorsun, video çekmeye çalışıyorsun, konuşuyorsun, röportaj yapıyorsun, montaj yapıyorsun, fotoğraf çekmeye çalışıyorsun, müzik koymaya çalışıyorsun. Abi sen ne iş yapıyorsun? Hadi hoşça kal diyorum sana. Başında da bu yollarda olmak gerçekten rüştünü ispatlamak ve kendini ispatlamak ve kendin olmak yani aslında. Ayağa kalktım. İşte yemeksiz kalıyorsun, susuz kalıyorsun, uykusuz kalıyorsun. Bunlar aslında şey yani. Hani kuşku, içsel, dışsal bir şeyler hissettirebilir. Akçakoca! Ulan sekiz gün askerlik yaptım ulan! Turumuzu bitiriyoruz yavaş yavaş. Biraz hareketsiziz ya, bir hareket katalım. Evet, bitti! Başlarında bir garipti tur. Ortalarında kapalır mı açılır mı belli olmadı. Ortalarını geçtik, sonuna doğru geldik. altıncı yedinci günlere geldik. İşte o hissi duyguyu yakaladık yani. Yani bu kimse yanlış veya doğru anlamasın. İşte özgürlük hissiymiş, yok kendini bulmakmış falanmış. Abi bisiklet sürme arzusuymuş. Yani o his geliyor. Kimi zaman belki bu his onuncu günde geliyor. Ee, bu da bir sahne burası. Hep böyle bir tiyatro sahnesine çıkmak istemiş şimdi. Al sana işte tiyatro sahnesine çıktık. Biz de burada turumuzu anlatıyoruz. Ee, insanlara gelip de e, Yunanlar. Peki bunda Mustafa'nın bir çıkarı kârı var mı? Eksilerini, artılarını, ne eksik söylediklerini, ne fazla söylediklerini bilmiyorsun. Anlatmadığı ne kadar çok şey olduğunu ve onlara anlattırılmadığını da bilmiyorsun. Sen çık bakalım bir bahçede kal böyle. İşte bir yeşillik yerde, karıncaların olduğu yerde. Kurşun sesi duyduğun zaman yere yapışıyor musun? Niye? İkinci kurşun daha geldiği zaman birincide ölmediysen ikinci belki bir ihtimal vardır. Ondan sonra bekledim bekledim. Meğerse o şeymiş. Tüplüler var ya, otomatik kurşun atıyor. O yüzden bugün böyle doğaçlama olarak böyle geldiği zaman konuşuyorum yani bir şekilde. Ee, şu an e, sessiz kalmak iyidir.
Yabancı ama yalancı değil. Yalancı değil. Yabancı görünmek iyidir. Neyse sabahleyin bugün, yani işte neyse sekizinci gün benzinlikten hava doldurmaya gittim. Kırmızı beyaz reklam panolu benzinlik. Ya şimdi konuşmak istemedim böyle. Fazla da bakmadım. Ondan sonra dedim ki el salladım falan böyle. Gittim havayı doldurdum. Neyse dedim ayıp olmasın. Hani giderken selam dedim. Selamun aleyküm dedim. <laughs> Selamun aleyküm deyince oradaki genç çocuk hemen yanındaki patron mudur, müdür müdür ona baktı. Ulan dedi bu Türkçe konuşuyormuş, bu Türkmüş. Ya dedim ben Mustafa dedim. Kusura bakmayın dedim, biraz başım ağrıyor. O yüzden konuşmak istemedim. Yani e, o, nasıl yani? Bisikleti beline bağla. Lan seviniyorsun lan. Yeter artık. Evet, az sonra izleyecekleriniz. İki günden beri atarlı yoktu ya. Çok güzel. Bir bağırayım. Akçakoca Düzce. Bekleme. Bekleme artık, gelmeyeceğim. Buradan herkese teşekkür ediyorum. Hayatımda yer alanlara, iş arkadaşlarıma, hayat arkadaşlarıma, hayatımın aşkına, eşime, dostuma, bütün Müslümanlara, bütün sevenlere, bütün bisiklet sevenlere. Yani burada adını çok çok anmak, uzun uzun anlatmak istemiyorum. Herkese inandığı yolda gitmek nasip olsun. Hayırlarla, güzelliklerle. Tek Karasu'dayım. <laughs> İsmi Karasu. Yani e, arkamda görüyorsunuz. Ümit ediyorum ki Büyükçekmece'de de e, bunun konseptinde bir şeyler çıkarılacak gibi geliyor aklıma. Buraları gezdikten sonra. Ve diğer İstanbul'un ilçelerine eyvah diyorum, eyvah diyorum. Ya abi çalış çalış, para kazan, para kazan. Yemeğe vaktin olmasın. Ondan sonra yani fazla da yeteri kadar çok yorum yaptık. Daha kalan yorumları ve sözleri size bırakıyorum. Ya bakkal var ya bakkal, o kırk lira poşet aldı var ya. Bitirdi beni, bitirdi. Orada bir Ayşe teyze vardı işte. Nokta nokta bir yerde bir abi vardı, çocuğu da vardı. Onlara selam iletiyorum. Buradan böyle işte yedi günlük macerayı böyle anlatıyorsun. Bunu günümüze döndürdüğümüz zaman da insanlar telefonlarına işte anladığınız şekilde, yani anlıyorsunuz siz onu. Basıyorlar, dinliyorlar, merak ediyor. İşte Mustafa YouTube'a koydu ya, YouTube'da onu bedavadan yayınlıyor. He, YouTube reklam alıyor. Mustafa babayı, evde baba duruyor. <laughs> E Mustafa yedi gün çile çekmiş. Öyle yok. Mustafa'nın turunu zaten izleyen yok. üç kişi, dört kişi. Videosunu yorumlarıyla beraber açıklamalı bir şekilde atacağım. Allah Allah. Niye? Niye? Niye öyle yani?
Tamam şöyle yapalım o zaman. Ben sana turu şey yapayım. Özel olarak flash bellekle atayım. Neyse işte yani nokta nokta yani. Ulan baktım ki sonraki sabahleyin baktım çadırı toplamadım. Altı tane yerden çadır görünüyor. Ama bir çadırı birazcık erken kurduğun zaman o zaman işte e, senin çadırın görünüyor. Peki çadırın sana zararı var mı? Evet, şu önemli bir nokta var. Türkiye'ye gelen herhangi bir yabancılar, biraz sonra benzinlik sahnesi var. Herhangi bir yabancılar, hello, e, selam, merhaba, hello, e, tamam. E sen buna hoşgörü gösteriyorsun. İltimas gösteriyorsun, torpil yapıyorsun. Ben Türkçe konuştum diye, belki benim belimde bu kemer var, belki bağırsaklarımdan rahatsızım, rüzgar var. Hani, hani Türk'ü dış görünüşüyle yerin dibine koyuyorsun da yabancıyı niye yerin göğüne koyuyorsun? Bir. Zaten arabalar yanından geçiyor, o iki. Şehre merkezine geldik, arabalar bu sefer gerçekten yanından geçmeye başladı. Şehrin merkezinin dışında uzaktan geçiyordu. Herhalde dedi burada dedi başına bir şey gelirse bu bisiklet diyorlar ya böyle yedi yüz metre falan. Yani insan şey hissiyatı var. Tabi bu benim e, kör cahilliğim diyeyim. Hay be çıktık be, Everest'i de geçtik, Ay'a da geçtik. Abi ne oldu? Neyse kimse yanlış anlamasın. Bağırdık da burada. <laughs> E, acayip bir olay olmasın da. Neyse. Burada başıma bela alırım ama şehirde vursa da hani orada falan filan daha mı? Bu, bu anlamıyorum ya. Bu dört tekerleklerle iki tekerleklerin savaşı, aşkı, meşki nedir ben anlamıyorum. Hello. Uh, my name is Yaşar. My name is Mustafa. Welcome to Istanbul.
Yeah, nice to meet you. Hi,
English. English.
Ah, okay.
Okay. English, Turkish.
Yeah.
Okay.
I'm uh, a Lithuanian.
Hava. Hava.
I'm just cycling to that direction, to Georgia.
Eh, bla bla bla. My name is Mustafa. Okay.
Yes.
Eh,
I'm going to Batumi, uh, Georgia.
ha, o, o büyük büyük.
Yes.
Woo!
Oh, jeez. Ah.
Mıstıkçım biz daha.
Oğlum hepsi
Abi hayat sana güzel.
siyah beyaz güzel olur mu?
Abi kırmızı daha çok sana yakışıyor.
He, evet.
Hani kablo, hani saat?
<laughs> Güzel.
Ulan dur, arabaların altında bırakacağım. Aşk, aşk bir simidi paylaşmaktır diyor ya. Çocuk ne diyor? Şey diyor, oğlum diyor o aşk değil, açlık, açlık, fukaralık.
O
<laughs> Mısır bizi reytinglere çıkartmazlar. Yok.